Hepinize merhabalar dostlarım. Bir Tron Bulut Madenciliği sistemiyle daha karşınızdayım. Açıklamada bulunan linkten sisteme giriş yapıp kayıt olabilirsiniz. Dostlarım bu tarz videolar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi sizlere nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim. Tekrardan belirtiyorum. Açıklamada bulunan linkten sisteme giriş yapıyorsunuz dostlarım. Bizden bir adet cep telefonu numarası, daha sonra giriş şifresi ve para çekme şifresi olacak şekilde iki adet şifre isteniyor. Onun altında da davetiye kodu mevcut. Bu kod bana ait bir kod dostlarım. Alt kısımda da bot olup olmadığınızı doğrulamak için bir adet kod girmeniz isteniyor sizden. Bu kodu da girdikten sonra mavi oklu butona tıklıyoruz dostlarım. Kaydımız başarılı bir şekilde oluşuyor. Benim bir adet hesabım var. Videodan önce hesap oluşturdum ben. Sizlerle birlikte deneme amaçlı bir 20 tronluk yatırım gerçekleştireceğim. Bakalım sistem ödememizi yapacak mı? Başarılı bir şekilde. Şöyle hemen hesabımıza giriş yapalım dostlarım. Cep telefon numarası ve giriş şifresini girdikten sonra başarılı dedi. Gördüğünüz gibi sitenin ana sayfasına sertifikasını yerleştirmişler sistemin direkt olarak. Gördüğünüz gibi dostlarım bizlere 1000 tronluk bir bakiye verdi. Tabii ki de bu bakiyeyi çekemiyoruz. Yatırım yaptığımız tutara göre günlük olarak çekim miktarı alacağız. Örnek verecek olursam da şöyle üstteki bildirime tıklayalım. Bakın burada birkaç tane bildirim mevcut. Şöyle tıklayalım bildirim. Evet gördüm. 1 tron ile 30.000 tron arasındaki yatırımlara günlük olarak %2,5. 30.000 ile 200.000 arasındaki yatırımlara günlük %3. 200.000 ile 500.000 arasındaki yatırımlara günlük %4, %8'e kadarlık bir kazanç mevcutmuş sistemin. Onun dışında referans komisyonu varmış sistemin dostlarım. Onun da bilgisini vereyim. Burada Telegram grupları mevcut. Telegram gruplarına da katılabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir sorun varsa bizzat Telegram gruplarına girip sorabilirsiniz dostlarım. Şöyle ana sayfaya gelelim tekrardan. Referans linki mevzusuna gelelim dostlarım. Yatırımsız bir şekilde kazanç da mevcut sistemde. Tabii ki de üye davet ederek eğer davet ettiğiniz üyelere yatırım gerçekleştirirse promosyon hesabınıza eklenecektir bu tutar. 1000 tron yatırdı varsayıyorum. Sanırım yüzdelik olarak bakmış mıydık? Şöyle tekrardan bakalım yüzde kaç veriyormuş seviye 1 referans için. Buraya sertifikasını eklemiş. Genel bilgileri mevcut sistemin burada. Mobilden girdiğimiz için biz görüntüleyemiyoruz şu anda tam ekranda. Şöyle referans komisyonunu bulmaya çalışıyorum dostlarım sizlerle birlikte.
Referans komisyonu hakkında bir bilgi vermemiş bizlere sistem sanırım. Her neyse, alt kısımda bulunan davet linkinden arkadaşlarınızı davet ederseniz yatırımlarında komisyon elde edersiniz dostlarım. Adresiniz budur. Adresi kopyala diyerek arkadaşlarınız ile paylaşabilirsiniz adresinizi. Şu kısma düşecektir. Ana sayfada promosyon account diyor. Onun dışında alt kısımda bulunan trading kısmından da günlük olarak toplama işlemimizi gerçekleştireceğiz dostlarım. Burada miningimiz yani makinamız, sunucumuz çalışıyor şu anda, günlük olarak %6'lık bir kazanç veriyor. Şöyle toplayalım. Tabii ki de bunu çekemiyoruz. Yatırım yaptığımız tutara göre videonun başında anlatmıştım zaten. Şimdi yatırım yapacak arkadaşlar nasıl yatırım gerçekleştirecek onun hakkında biraz bahsedelim. Ondan önce de team kısmından da takımınızı görüntüleyebilirsiniz dostlarım. Şimdi yatırım kısmına gelelim. Deposit diyor üst kısımda gördüğünüz gibi. Deposit kısmına tıklıyoruz dostlarım. Bize bir adet Tron adresi verdi. Bu adresi kopyalıyoruz. Minimum 5 Tron olacak şekilde, bakın burada da yazıyor zaten. 5 Tron olacak şekilde bir yatırım gerçekleştiriyoruz. 5 Tron'un altındaki yatırımlar sisteme bağış olarak gidecektir. Bakiyenize düşmeyecektir. Şöyle bir deneme amaçlı 20 Tron'luk bir gönderim yapalım. Bakalım sistem başarılı bir şekilde ödememizi yapacak mı? Şöyle hemen cüzdanıma giriş yapayım dostlarım. 20 Tron'u başarılı bir şekilde gönderdim dostlarım bu adrese. Şöyle mavi butona da tıklayalım. Hesaba düşmesini bekleyelim şimdi. Hesabımıza ulaşsın. Videoya devam edelim. Bu arada şu kısımdan da görüntüleyebilirsiniz TRX depozitonuzu. Toplam depozitonuzu yani. Depozitonuzdan yatıp yapmadığına bakabilirsiniz. Onun dışında burada gördüğünüz gibi transfer to basit diyor. Buraya da tıklayarak promosyon hesabınızdaki Tronları ana hesabınıza gönderebilir veya direkt çekebilirsiniz. Şimdi çekim işlemini de göstereceğim. Bakiyemiz düşsün hesabımıza. Bakalım sistem ödememizi yapacak mı dostlarım? Şu bakiyemiz düşsün hesaba. Videoya devam edelim. Şöyle dostlarım gördüğünüz gibi 20 tronluk bakiyemiz hesabımıza ulaştı hemen. Ana sayfaya gelelim. Para çekme işlemini göstereyim dostlarım bir de sizlere. Şöyle ana sayfaya gelelim. Bu arada internetimde bir sorun var. Kusuruma bakmayın, biraz kasıyor olabilir. Hatta daha doğrusu kasıyor. Para çekme işlemi için withdrawal kısmına geliyoruz dostlarım. Withdrawal kısmına geldikten sonra gördüğünüz gibi zaten bize bir adet limit vermiş. Günlük yatırdığımız tutara göre çekim alacağız. Promosyon hesabından para çekme işlemi nasıl yapılır onu da göstereyim dostlarım. Şu kısma tıklayarak promosyon hesabınızı seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten promosyon hesabındaki bütün bakiyeyi çekebilirsiniz. Benim şu anda 0. Basit account diyoruz. Buraya para çekme miktarımızı giriyoruz dostlarım. Gördüğünüz gibi 0,5'miş. Ben 4,5 yazdım. Düzelttim onu hemen.
Alt kısma para çekme şifremizi giriyoruz ve confirm butonuna tıklıyoruz dostlarım. Withdrawal success dedi gördüğünüz gibi. Ortalama 1-2 dakika içerisinde hesaba geçer diye düşünüyorum. Tekrardan belirtmek isterim ki bu tarz videolar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa sistemin Telegram grubuna gidebilirsiniz dostlarım. Orada sizlere yardımcı olacaklardır. Onun dışında özelden de sorular sorabilirsiniz. Benim Telegram adresime gelerek kendi Telegram grubumun linkini de kanal kısmından hakkında yazan yerden ulaşabilirsiniz. Kendi Telegram grubum da mevcut. Orada arada da olsa çekilişler düzenliyoruz. Sizler için faydalı olabilir. Şöyle hemen hesabımıza düştü mü onu kontrol edelim dostlarım. Bu arada duyurulara da bakmayı unutmayın. Burada genellikle duyurular paylaşılıyor. Daha doğrusu zaten duyurular burada paylaşılıyor. Sistemin genel bilgileri vesaire, güncelleme alıp almaması durumu gibi konular. Buradan da kontrol edebilirsiniz. Şöyle bakalım dil kısmına. Gördüğünüz gibi Türkiye dili de mevcutmuş. Türkçe dili daha doğrusu. Bizim İngilizceymiş. Türkçe'ye de çevirebilirsiniz direkt. Para çekme ve depozito olacak şekilde. Bakın gördüğünüz gibi Türkçe'ye çevirdi. Şöyle hemen cüzdanımızı kontrol edelim bakalım paramız yatmış mı? Evet dostlarım, gördüğünüz gibi Trust Wallet'tan kontrol ettik. O 16'ya 49 geçe yatmış. Yaklaşık olarak 2 dakika önce. 0,5 tronluk bir bakiye hesabımıza giriş olmuş. Tekrardan belirtmek isterim ki kendi riskinizi kendiniz belirleyin dostlarım. Daha sonra üzülmeyin. Biliyorsunuz bu tarz sistemler patlayabilir. Onun dışında bu videoda anlatacaklarım bu kadardı dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.